Deniz kardeş, şimdi ne yapacaksın burada?
Abi şimdi bakırları dağıtıyoruz. Birazdan toplama yapacağız.
Hı,
Hani toplama zamanı geldi.
evet.
Hayırlısıyla kabağımızı toplayacağız inşallah.
Kabağın cinsi ne?
Seyden abi.
He?
Seyden.
Seyden.
Aynen.
Hı. Nasıl, bu sene memnun musunuz?
Şükür abi ya, bu sene tonaj pek basmadı. Yani beklenen verim yoktu ama fiyattan kazandık abi.
Hı, iyi. İlk defa memnun olduğunuzu duydum ya. Mesela domates falan para etmiyor bu sene.
Evet, bu sene gerçekten domatesciler yani mahvoldu.
Evet.
Çünkü ekim gerçekten kötü yani bu sene fiyatlar.
Çünkü 1 liraya domates var ya.
Evet, normalde yani şu zamanlar hani 1 liraya sattıkları zamanlar 3 liraya 4 liraya, hatta yeri geldiğinde 6 liraya 7 liraya domates vermeleri gerekiyor.
Evet. Evet.
Ama tabi bu yıl yani hava şartlarından dolayı çoğu şey para etmiyor yani.
Evet.
Bizim kabağımız normalde abi, biz bu kabağı saldık. Normalde bu kabak böyle durması gerekiyor.
Evet.
Ama böyle olduğu zaman boyu böyle oluyor. Böyle olduğu zaman da kabak sıkıntı toplayamazsın böyle.
Evet.
Biz bu kabağın devamlı ipini şöyle aşağı doğru salarız. Yani yukarıdan şöyle saldığım zaman aşağı iner.
Evet.
Yani kabağımızın normalde şöyle şu karanlıkta gitmesi lazım.
Evet.
Ama yani kabağımız büyüdükçe kafası inceliyor.
Evet. Evet.
Yani gövdesi inceliyor.
Evet. Evet. Evet.
Yani bu da havaların rutubetli gitmesinden dolayı.
Bu
Yani yağmur yağsa veya tam yağmur yağsa veya tam güneş açsa böyle sıkıntı olmaz.
Hmm. Şu en son toplama ne zaman olacak? Hangi ayda? Yani kabağın bitim sezonu.
Abi biz bunu aşağı yukarı Mart'ın sonuna kadar, yani Mart'ın 25'inin 30'una kadar bu kabağı toplarız.
Hı.
Ya biz geç ektik. Normalde millet Eylül, Ekim'de ekenlerin hepsi şu an kabağını söktü ama biz geç ektiğimiz için, yani geç ektik.
Hmm.
O yüzden bizimkisi aşağı yukarı daha bir 20 gün daha sürer.
Şey kilosu kaç lira sizde mesela? Halde mi? Burada ne kadar mesela?
Abi hal piyasası belirliyor fiyatı ya.
Ha.
Yerden bize ait, biz topluyoruz yani 3 2 güne bir 3 güne bir kabak topluyoruz.
İyi mi?
Topladığımız kabağı hale götürüyoruz. O gün halin piyasası neyse o fiyattan.
Burası kaç dönüm?
Burası 2,5 dönüm abi.
2,5 dönüm. Hı.
Aynen abi.
Mesela bu sene dönüme ne kadar verdi?
Nasıl yani abi?
Yani dönüme kaç ton verdi? Daha ama belli değil, değil mi?
Tabii ki abi, daha topladığımız için onu en son sezon sonunda yani hesabı yaptıktan sonra onu anlayabiliriz.
Hı, anladım.
Yani o topladığımız şeyin işte yani topladığımız tonajlar var ama yani hepsini toplamı sezon sonunda hesap yaparken hesaplayabiliriz onu da.
Evet.
Yani çünkü şu an toplamaya devam ettiğimiz için devamlı üstüne koyuyor.
Evet. Burası da havalimanının tam dibi değil mi?
Arka tarafımız askeri abi.
As Askeri havalimanı.
Havalimanı askeri. Aynen. Yani orada arada bazen oradan askerler geçer, komutanlar geçer. Onlara da ikram ederiz. Yani orada kabak var da yan tarafta salatalığımız var.
Kabaklardan.
Salatalıktan ikram ederiz yani.
<laughs> Öyle mi? Yan tarafta salatalık mı size?
Aynen abi. Bizim salatalığımız var.
Hı.
O da işte onu da haftaya sökeceğiz. Onun şeyi bitti, verimi bitti.
Öyle mi? Hele biraz topla da bakak o zaman. Şimdi toplayacaksın mı?
Kabağı mı?
He.
Yok abi. Birazdan toplayacağım.
Öyle mi? Yarın mı topla? Bugün toplama bitti mi?
Evet abi.
He. Bir şeyler.
Bir yan seraya da bakma şansımız var mı? Buradan geçiş.
Var abi var. Bu şey çıkıp da öbür tarafa gitmemiz.
Ha. Burası kabak seramız işte. Antalya Havalimanı dibi. Kırcami'ydi değil mi burası? Yok.
Yok abi, burası Yenigöl Mahallesi.
Yenigül. Ama şeye bağlı değil mi? Muratpaşa'ya.
Muratpaşa'ya bağlı.
Muratpaşa. Deniz kardeş, şapkan çok güzel.
<laughs> Eyvallah abi, sağ olasın.
8 kiveşe Fatih kısa parmağın şapkası.